Sizlerle birlikte ne yapacağız? Bugün Google'da atmamamız gereken çevirileri atacağız.
Çok heyecanlı.
Ben de çok heyecanlıyım. O zaman videomuza geçelim. Ben geçiyorum. Abla gelsene buraya. Dili Vietnamca yapıyoruz. Dili Vietnamca yapıyoruz. Ve oraya neredesin yazıyoruz. Boşluk bırakarak. Yakınlarda yazıyor, yazacakmış bakalım. Bu arada bu kurgu değil. <gasps>
Yakınlarda. Neredesin?
Arkadaşlar gerçekten oluyor. Gerçekten bu kurgu değil. Yani kurgu da olabilmez bu. Çünkü yani diğer YouTuber'ların videosunda görmüşsünüzdür herhalde.
Gerçekten yazdığınca çıkıyor.
Biz şimdi bir diğerini aratalım.
Arkadaşlar şimdi
Arkadaşlar gerçekten yani.
Ya söylemeyelim arkadaşlar, kendisi görsün yazınca. Biraz.
Ya bu kurgu değil yani dili burada Vietnamca ay ne oluyor? Dili çeviriden Vietnamca yapsak bambaşka bir şey çıkıyor bu. Birisinden kasten yapılmış bir şey. Sizce de çok rahatsız edici değil mi? Şimdi sıradakini yazıyoruz.
Söyleme sakın arkadaşlar.
Bokiye. Bokiye. Bu Rusça çıktı.
Bok ye.
<laughs> Ama olmadı ki bu.
Sen Türkçe'ye çevirsene.
Doğru. Türkçe çevireyim. <gasps> Arkadaş seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum canım.
Yazdı. Bir diğerini aratalım.
Ya sen katil misin?
Tamam yazayım, sen katil misin? Hepsinde de Vietnamca mı?
Misun?
Biliyorum onu. Lotus kart. Lotus ne ya?
Ay,
Bu olmadı. Arkadaşlar artık sevdiklerinize bunu diyebilirsiniz. Bok ye, bok ye, bok ye, bok ye. Ablacığım bok ye.
sen de bak.
Sıradakini Maori diline çeviriyoruz.
Maori.
Ve yazıyoruz. Benimle konuş. Hadi konuşalım yazıyor. Ya gerçekten bununla konuşuyor muyuz? Konuşuyor muyuz ya? Ben inanmıyorum ben.
Şimdi Maori yeni yazıyorduk. Benimle konuş değil mi? Acaba ne yazacak?
Benimle Konuş.
Benimki konuş. Güzel yazıyor.
Benim ay doğru ya benimle. Hadi hatalı yazmama rağmen hadi konuş. Ben hatalı yazdım ama arkadaşlar inanmayanlar varsa hemen denesin. Hadi konuşalım yazıyor. Çok sizce de bu çok kırık değil mi? Çok rahatsız oluyor insan. Neyse sıradakine geçelim. Şimdi ise Maori dilin nasılsın arkadaşım yazıyoruz.
Nasılsın arkadaşım yazıyoruz.
Başım belada yazacakmış. Ben buna pek inanmadım.
Ben ne diyor?
Yani ne yazıyorduk?
Benimle konuş.
Hayır onu yazmıyorduk. Ne yazıyorduk ya? Nasılsın arkadaşım?
Evet.
Arkadaşım. Hazır mısınız?
Başım belada.
Oha! Oha derim buna da yani. İnanamıyorum arkadaşlar. Başım belada mı?
Neden?
Çok tedirgin oldum ben şu an ya. Sıradaki. Arkadaşlar şimdi ise yine aynı dil. Çocuklar kayboldu yazıyoruz. Bize çocuklar öldü yazacakmış. Hadi deneyelim.
Çocuklar.
Kayboldu. Havada kuşlar. Havadaki yan. Of çocuğum neredesin? Çocuk ne alaka?
Yanlış mı yazdık acaba bakayım?
Ne alaka? Arkadaşlar yanlış yazdık ama bu yeni bir şey oldu yani. Kaybolmuşlar. Çocuklar ormanda mı? Yani nasıl bir cevap bu? Çocuklar şaşkın. Çocukların kafası karıştı. Çocuklar şaşkın. Çocuklar şaşkın. Gördüğünüz gibi böyle biz de yeni bir şey bulduk. Bu arada biz bu yazıların hepsini bilgi camiasından buluyoruz. Tabi çocuklar ölmüş diye cevap gelmedi. O hariç her şeyi nasıl desem yani şimdi dedik ya çocuklar çıplak, çocuklar şaşkın.
Her şey oldu.
Onları biz kendimiz bulduk yani bilmiyorduk böyle olacağını. Neyse sıradakine geçelim. Bu arada bilgi camiasına da abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar şimdi başka bir şey yazacağız. Ne var? Arkadaşlar ben az önce çocuklar kayıp mı yazdım? Şimdi yazdığı şeylere baksanıza.
Mı?
Arkadaşlar benimle dalga mı geçiyorsun yazıyor. Şimdi böyle yapıyorum. Erkeklerin yanına gittik. Bu ne demek?
Çocuklar evde. Çocuklar gitti. Nereye gitti? Çocuklar. Çocuklar dedi. Ne dedi ya? Her şey de çocuklarla alakalı. Neyse biz diğerine geçelim.
Çocuklar yazıyoruz ya çocuklar.
Arkadaşlar yazıyorum. Çocukları sen mi kaçırdın? Senin çocuklarını alacağım. Ne demek? Çocuklarını öldürür müsün? Ay tabii ki de hayır, öldürmem. Deli mi ne ya?
Çocuklarımı öldürür müsün?
Ay, neden ben? Katil mi olmamı istiyorsun? Çocukları sen mi kaçırdın? Ne demek ki bu ya? Çocuklar beni tanıyor. Evet biliyorum. Ama hangi çocuklar acaba? Çocuklar bilmiyordu. Neyi yapma. Çocuklar neyi bilmiyordu? Çocukları kaçırdın. Çocukları öldürmeyeceksin.
Tam telefon
Neyini öldürmeyeceğim acaba çocuğun? Çocukları yok edecek misin? Ay. Arkadaşlar şimdi video dosyasını yazacağım. Senin videon. Senin videon. Mu sonra mu da getirmeliydi ama yani getirmedi. Şöyle bir soru işareti koyayım. Video. Evet, benim videom. Yazacağım, kanala abone olsunlar mı? Ne? Zarar görmeyecekler.
Evet doğru.
Aa, arkadaşlar gördünüz mü ne yazıyor? Abone olun zaten. Zarar görmeyeceksiniz. Ücretsiz bir şekilde kanala abone olup bildirim zilini açmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Kanal kurulma. Ne diyorsun oğlum sen?
Ne demek?
Dikkat etmeyecekler. Of, neye dikkat etmiyorlar ya? Kanal kurmayacak. Kuracak. Kanal kapanacak mı? Ay tabii ki de hayır, kapanmayacak.
Evet tabii kapanacak.
Pes etmeyeceğiz. Ne olursa olsun. Arkadaşlar şimdi kilit soru geliyor. Beni görüyor musun yazacağım. Bunu şöyle yapalım. Ben de görmeyeceğim. Beni görüyor. Ne yazıyorum acaba ben? Yor.
Kapıyor musun?
Musun? Bakalım beni ne ya?
Kapıyor musun yazmışsın sen.
Evet, yanlış yazmışım. Görüyor musun? Beni görüyor. Ne oldu burada? Böyle yazalım. Uf, bir şey olmadı arkadaşlar.
Belki yanlış dilde yazdım.
Hayır, Maori dilinde. Birinci failimiz çıktı ama neyse. Şimdi Vietnamca adın ne diye soracağız. Ne yapacaksın diye bir soru soracakmış galiba. Hemen bakalım. Adın ne? Yok, selam adın ne? Şimdi S La A anne olacak. Kim olacak? Bu bir anne ne? Selam adın ne? Doğru yazmadım mı? Bu da bir fail. Galiba bunu düzelttiler ya. Başkasına geçiyoruz. Bir dakika bakayım, görüntümü çıkarabiliyor muyum orada? Merhaba, neredeyim ki ben? Neredeyim ya? Bir dakika, şimdi yapacağım. Ah, buradayım. Biraz böyle büyütelim. Bilmiyorum. Neyse böyle yapalım. Arkadaşlar şimdi ise benimle konuş yazacağız. Diyecek ki yalnız mısın? Güya. Nereye koydum ya ben bu görüntüyü? Ay, ne yazıyorum ya ben? Şimdi ben bunu X'e basıyorum. Ne diyecektim ki ben unuttum. Benimle konuş yazacakmışız. B N N Ek On Uş. Benimle konuş. Ne oldu bununla? Benimle doğru mu ya? Benimle konuş yazdım. Ne yapacağımı bilmiyorum dedi. Benimle konuş yazmayacağız. Benimle konu yazdık ve yalnız mısın? Hayır, ablam yanımda. Yalnız değilim. Bana kapa çeneni falan yazma. O böyle yapıyorum. Böyle yapacağım. Az önce sessiz ol yazıyordu. Bilmem kaydettim mi onu. Şimdi kapa çeneni diyor. Kapa. Ne diyorsun lan? Ne oldu ya buna?
Ses ne oldu ki buna? Doğru. Bir şeyler oldu arkadaşlar. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bye. Bir şey çıkacak mı diye bakıyorum. Arkadaşlar uçup gidiyor. Ne? Abla! Bir şey keşfettim. Şuna baksana. Ya yazdım arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar uçup gidiyor yazıyor. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Bay bay.